İktidar cenahından son bir hafta 10 gün içinde gelen tehditkar, saldırgan ve sorumsuz açıklamalar karşısında demokrasi tarihimizin bütün seçimlerini incelemiş bir akademisyen ve Dışişleri Bakanı ve Başbakan olarak birçok seçimin doğrudan içinde bulunmuş bir siyasetçi olarak tarihi bir uyarıda bulunmayı bir vatandaşlık görevi olarak telakki ediyorum. Ramazan bayramını yaşarken bir taraftan Sayın Kılıçdaroğlu'na kabristanlıkta ve bir türbe ziyaretinde yapılan saldırılar, diğer taraftan Sayın Erdoğan'ın Sultanahmet Camii'nin avlusuna verdiği mesajlar tetikleyici bir etki yaptı. Demokrasi tarihimizde ilk kez milleti birleştirmesi gereken Cumhurbaşkanlığı makamında bulunan Sayın Erdoğan bir cami avlusundan toplumun neredeyse yarısını açık bir şekilde ağır ithamlarla suçladı. Ve hiçbir şekilde doğru olmayan bir beyanla bunlar iktidara geldiğinde Diyanet İşleri Başkanlığını kaldıracak diyerek toplumun dindar ve mütedeyyin kesimini diğer kesimi aleyhine açık bir şekilde tahrik etti. Aynı günlerde yine Cumhur İttifakı'nın bir bileşeni olan Demokratik Sol Parti Genel Başkanı bu seçimlerde ülkeyi küffara teslim etmeyeceğiz diyerek seçimlere giren kendileri dışındaki bütün partileri, liderleri küffar gibi toplumun zihninde çok derin izler bırakmış bir kavramla itham etti. Tam biz bu yıpratıcı, bu saldırgan dilin etkilerini tartışırken bu kez ülkede başbakanlık görevi de yapmış olan Binali Yıldırım bir konuşmasında açık bir şekilde 14 Mayıs'ta ülkeyi yabancı istilacılara teslim etmeyeceğiz dedi. Adalet Bakanı 14 Mayıs akşamı toplumun bir kesiminin şükür secdesine kapanırken diğer bir kesimi kazanması halinde şampanyalar patlatacaklarını iddia etti. Toplumu şampanya patlatanlarla şükür secdesi yapanlar diyerek ikiye ayırmak açık bir şekilde toplumu ikiye bölmektir. Bölücülüktür. Yine Adalet Bakanı'nın daha dün yaptığı açıklamada muhalefetin arkasında terör örgütleri var demesi ise vazifeyi ihmalle başlayan bir devlet suçudur. Kimin arkasında terör örgütleri varsa Adalet Bakanı'nın görevi bunu ortaya koymak, savcılar harekete geçirmektir. Ve bütün bu gerçekten son derece tehlikeli sürece en vahim noktayı ise yine tarafsız olması gereken İçişleri Bakanı koydu. İçişleri Bakanı'nın aynen ifadesi 14 Mayıs'ta bir siyasi darbe gerçekleştirmek istendiği yönünde. İlk kez Türkiye'de bir siyasi seçimleri darbe olarak görüyor. Demokratik bir siyasetçi için, demokrasiye inanmış bir siyasetçi için yeterince büyük bir ayıptır. Ama aynı zamanda büyük bir tehlikedir. Eğer bir İçişleri Bakanı bir seçimi siyasi darbe olarak görüyorsa o seçimi engellemek için her türlü tedbiri alma yetkisini de kendinde görüyor demektir. Yani bir darbeyi engelliyorum iddiasıyla seçime dönük her türlü müdahaleyi meşrulaştırma çabasının bir parçasıdır bu.
Buradan açık bir şekilde bütün bu açıklamayı yapanlara sesleniyorum. Gittiğiniz yol yanlış. Verdiğiniz mesajlar yanlış. Ve bu verilen mesajların tümü Türk Ceza Kanunu'nun 216. maddesinde ifade edilen toplumun bir kesimini diğer bir kesimi aleyhine kin ve nefrete alenen tahrik etme suçudur. Türkiye'de gerçekten bağımsız bir yargı olsa toplumu böylesine bölen açıklamalar ve tahrik edici açıklamalar karşısında savcılar harekete geçerdi. Bütün bu ahval içinde açık bir şekilde çağrıda bulunmak istiyorum. Sayın Erdoğan, AK Parti davası, kapatılma davası açıldığında sizin yanınıza gelmiş ve bu demokrasiye açılmış bir savaştır. Bundan sonra sizin yanınızdayım dedikten sonra daha önce iki kez reddettiğim Dışişleri Bakanlığı teklifinizi kabul etmiştim. Ve bütün sonraki seçimlerde, 2011 seçimlerinde, 2014 yerel seçimlerinde, 17-25 Aralık olaylarında, 15 Temmuz darbe girişiminde hep bu saikle yanınızda durdum. Milli iradeyi egemen kılmak için birlikte mücadele ettik. Bu yapılan açıklamaların tümü milli iradeye müdahaledir. Bazı çevreler geçmiş olsun, Allah acil şifalar versin niyazında hep bulundum. Bazı çevreler sizin hastalığınızla bahane ederek bir boşluğu doldurmak adına milli iradeye müdahale etme çabası içinde olabilir. Sizin öncelikli göreviniz, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı olarak, meseleye doğrudan müdahil olarak 14 Mayıs'ta gerçekleştirecek olan seçimlerin demokratik ortamda yapılacağına dair güvence vermenizdir. Toplumu açık bir şekilde tahrik eden ve toplumun farklı kesimlerini birbirine karşı şartlandıran açıklamalara son vermenizdir. Bu sizin siyasi kariyeriniz itibariyle de en kritik andır. Ya milli iradeye saygı gösterecek ve o milli iradeye saygı göstermeyen İçişleri Bakanı, Adalet Bakanı başta olmak üzere eski başbakanınızı açık şekilde uyarıp Türkiye'de 15 gün sonra gerçekleşecek olan seçimlerin adil ve objektif şartlarda yapılacağını ilan edeceksiniz. Ya da milli iradeye sekte vurmaya çalışan bir siyasi akibet ile karşı karşıya kalacaksınız. Hepimiz faniyiz. Geride böyle bir büyük kara leke bırakmayın. Sizin de teşvikiniz de bazen bu tür açıklamalar yapanları uyarın ve 14 Mayıs seçim güvenliğini tehdit edecek her türlü gelişmeye karşı gerekli tedbirleri alın. Buradan seçim güvenliğinden sorumlu olan, başta YSK olmak üzere güvenlik birimlerimize, kamu görevlilerimize, valilerimize, kaymakamlarımıza, seçim müşahitlerimize ve bütün yetkililere de sesleniyorum. İktidarlar geçici, devlet bakidir. Liderler geçici, demokrasi bakidir. 14 Mayıs Türkiye'de son 75 yıllık demokrasi tarihimizin en temiz seçimi olacaksa bu sizlerin gayretinizle olacak. Bu tür açıklamaların tesiriyle Türkiye'de yabancı bir istilayı engellemek, terörle işbirliği yapan muhtemel bir yeni iktidarı engellemek ya da Diyanet İşleri'ni kapatacağı iddia edilen bir iktidarı engellemek adına sizden gelebilecek, başkalarından gelebilecek her türlü telkine karşı demokrasiyi koruyun, devletimizin kurumlarını koruyun ve objektif bir seçimin gerçekleşmesi için üzerinize düşeni yapın. Gün kişisel ya da parti hesapları yapma günü değil, devletimizin gerçek beka sorunu olan demokrasiyi yaşatma mücadelesi günüdür. Sizden muhalefet lehine bir tavır alınmasını talep etmiyorum. Aksine muhalefet ve iktidar farkı gözetmeden her bir mezrada, her bir köyde, her bir ilçede, ilde ve ülkenin her yerinde, her bir seçim sandığında seçimin objektif ve adil şekilde yapılmasının teminatı sizler olacaksınız. Her türlü telkine, tahrike karşı hukuku, demokratik hukuk devletini ve demokrasiyi savunmakta tereddüt etmeyin. Üçüncü olarak vatandaşlarımıza seslenmek istiyorum. Öncelikle AK Parti'ye ve Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy veren vatandaşlarımız başta olmak üzere Cumhur İttifakı'na oy veren vatandaşlarımıza sesleniyorum. Sizi tahrik edenler, ülkenin ve vatanın yabancı bir istilayla karşı karşıya olduğunu iddia edenler, dinimizin, dini kurumlarımızın yok edileceğine dair asılsız ithamda bulunanların tek niyeti kendi iktidarlarını korumaktır. Asla sizin değer verdiğiniz milli ve manevi değerleri koruma gayreti içinde değiller. Kendi iktidarlarını sürdürmek adına bütün bu değerleri istismar etmekten çekinmiyorlar. İşte size geçmişte birlikte çalıştığımız bütün o kitlelere, geniş kitlelere sesleniyorum. Eski başbakanınız, genel başkanınız olarak sesleniyorum. Hiçbir kazanımlarımıza zarar gelmeyecek. Din ve vicdan özgürlüğü mutlak olarak teminat altına alınacak. Demokrasi tarihimizin teröre karşı en kararlı ve sert mücadeleyi vermiş başbakan olarak sesleniyorum. Ülkeyi hiçbir terör örgütüne asla teslim edilmeyeceğiz. Terör örgütlerinin ülkemizde her türlü faaliyeti bugünkünden daha kararlı bir şekilde engellenecektir. Yabancı tesirle gelebilecek her türlü müdahaleye karşı önce biz direniriz. Başka bir devlet başkanından aptal olma mektubu alanlar sinip köşeye çekilebilirler. New York mahkemelerinden, Washington'daki bir takım dosyalardan, Moskova'daki bir takım çevrelerden çekinenler milli egemenliğimiz konusunda taviz verebilirler. Ama hiçbir tehdide boyun eğmemiş olan bizler asla milli egemenliğimizden taviz vermeyeceğiz, verdirmeyeceğiz. Cumhur İttifakı'na oy vermeyi düşünen vatandaşlarım, 14 Mayıs akşamı siz kaybetmeyeceksiniz. Kaybedecek olanlar sizin temiz oylarınız üzerinde iktidar saltanatı, şatafatlı bir hayatı sürdürmeye devam etmek isteyenler olacak. Hiçbirinize herhangi bir hukuksuz davranış sergilenmeyecek. Hiç kimsenin özgürlüğü kısıtlanmayacak. Bütün vatandaşlarıma sesleniyorum. Hiç merak etmeyiniz. Biz buradayken, Kararlı bir tutumla farklı siyasi gelenekleri bir masa etrafında, bir vizyon etrafında bir araya getirmişken hiçbir güç 14 Mayıs akşamı Türkiye'de demokrasiye sekte vuracak bir çalışma içine giremeyecek. Özgüven içinde meydanlarda seçim kampanyalarına katılın, düşüncelerinizi açıklayın. 14 Mayıs günü tam bir demokrasi şenliği içinde seçim sandıklarına gidin ve oylarınızı kullanın. Hiç tereddüt etmeyin. Türk demokrasisi, Türkiye Cumhuriyeti'nin egemenliği, güvenliği, huzuru, milletimizin refahı ve gençlerimizin geleceğe yönelik ümitlerini kıracak hiçbir gelişmeye izin vermeyeceğiz. Biz buradayız, burada olmaya devam edeceğiz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bütün kurumları ve demokrasimiz yaşamaya devam edecek. Saygılar sunarım.